Alo, Meltemciğim nasılsın?
Oo Kamber abi. Vallahi yüzünü gören cennetlik. Hayırdır küs müyüz? Çaldırmasak arayıp soracağın yok ya.
Hiç üste çıkmaya çalışma Poyraz. Hani görüşecektik, hani ayarlayacaktın?
Ya doğru diyorsun aşkım da başımızda 40 tane bela var. Bugün gene bizimkiler birbirlerine girmişler.
Bahane mi şimdi bu? 20 yıldır girişik zaten onlar.
Ya o bizimkilerden bahsetmiyorum. Yeni bizimkilerden bahsediyorum. Abimle ablandan.
Ne?
Yaylanın ortasında kavga etmişler.
Ölü ya da yaralı yok değil mi?
Dur sakin ol bal böceğim ya. Ölü ya da yaralı yok. Ben de hasar tespiti için yaylaya çıkıyordum şimdi de. Ha, acaba diyecektim sen de mi gelsen? Ne bileyim fırsattan istifade gül yüzünü görmüş olurum. Bir yerlere kaçardık ha.
Vallahi mı?
Ya tabii vallahi kızım. Sevginin her krizi fırsata çeviriyor senden görüşmek istiyor. Hala trip atıyor. Ben anlamadım ki.
Aferin aşkım, aferin. Hep böyle ol. Neyse ben bir yolunu bulur gelmeye çalışırım, tamam mı? Hadi öptüm kocaman.
Ben de. Hadi bay.
Anne!
Eğil eğil.
Allah senin cezanı versin. Allah senin cezanı verir. Allah senin cezanı versin. Allah senin cezanı versin.
Kız ne yapıyorsun kendine gel. Niye celallendin?
Bir de soruyor mu? Hani bu boğa sevdalıktı? Sen bana yalan mı söyledin? Ve de sevdamıza.
Daha da saçma sapan konuşma. Ne yalanı konuşacağım yani? Sevdalık zaten.
Ha, ben ona çok aşığım yenge.
Al.
Puh, sizin işkembenizden tulum yapıp üflesek ta karşıki dağdan duyulur sesi. O kadar gelişsiniz maşallah. Yürü kız.
Aa, tükürme artık. Bırak kızı.
Yürü sen bırak kızı.
Kız kopacak. Bırak kızı.
Ama.
Nerede lan kız?
Ben de.
Heh. Kız senin aklın nerede? Dün ben sana dedim ya. Bu iki salak birbirine aşık olmuş dedim. Bir taşla iki kuş vuracağım dedim. Hala ee diyorsun ya. Kız işte karşında ya. Bir taşla iki kuş. Birincisi bunları böyle bağladım birbirine, aşıklara kavuşturdum. İkincisi de o Mollaoğullarından kız kaçırarak intikamımı aldım.
İyi halt ettin Sefer. Rezil rüsva olduk el aleme. Herkes ha bu kızı kendiye kaçırdığını düşünüyor. Onu nasıl halledeceksin?
Ya bu güzellik ne ya? Ay dur ya vallahi. <laughs> Dur şey yapma.
Ulan maşallah. Hiçbir fırsatta kaçırmıyorsunuz ha.
Abla ne yapıyorsun ya? Ödümüzü kopardın ha.
Ulan siz dua edin sizin kafanızı koparmadım. Ne ediyorsunuz la burada?
İyi çay içiyorduk.
Ha?
Bir daha benim evimde kaçak çay içmeye kalkarsanız kendinizi kapının önünde bulursunuz ha. Ayrılın ula.
Ya şu sevenleri bir kere daha ayırmayın ula.
Ula ayırabildim mi? Tuttunuz kaçırdınız kızı bir de benim başıma yeni gelin diye getirdiniz.
Ama bir şey diyeceğim. <laughs> Bu yeni gelin çok güzel değil mi ya?
He, güzel. Yeni gelin. Öp bakayım elimi. Sen de öp ula hayırsız.
Tabii.
Ula yeter ula yeter.
Oh be! Vallahi keyfim yerine geldi ha. Hadi bakalım bize şöyle güzel köpüklü bir kahve yap da içelim ablamla. Yeni gelin.
Yapayım kocacığım.
Kamer.
Buyur abla.
Sen kahveyi bırak. Benim seninle yapacak başka işlerim var.
Sen iste her şeyi yaparım ben ablam.
Fırçala. Araları da fırçala. Aferin. Bastır biraz, sıkı tut yeni gelin. Haydi.
Abla yeter daha. Kızın canını okudun ha. Kül kedisinin üvey annesi bile senden daha merhametlidir ha.
İyiyim ben aşkım. Bak fırçalıyorum. Yeni gelinin fırçaladığı gibi fırçalıyorum. Bak yapıyorum. Çok güzel olacak. Pırıl pırıl olacak.
Ha vallahi gitti kız.
Hadi acı yok yeni gelin. Acı yok. Biraz daha sert yap he, hadi. Daha hızlı. Daha. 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 Daha.
Aa! Yeter! Sen geçen sezon yeni gelin çok izledin herhalde ha?
Önemli değil hayatım. Ben de izledim yeni gelini. Hem sonu mutlu bitiyor. Çok az kaldı zaten. Şöyle bir yerleri bir tur daha silerim. Bir kova daha çamaşır suyu yaparım. Sonra...
Sonra da şu kapıları, camları bir sileceksin. Halıları silkeleyeceksin. Sonra da mandıraya geçersin.
Mandıraya mı?
Bidonlar temizlenecek. Raflar yerleştirilip boşaltılacak. Bir de depoda sayım var. Hepsi senin ellerinden öper yeni gelin.
Tabii tabii. Kalk kız. Kalk bırak şunu kalk. Sen göle falan değilsin kalk.
Poyraz, bırak kızı hemen.
Bırakmam. Kuzey'e olan hıncını benim karımdan çıkarmana izin vermem.
Aa ben izin veririm aşkım, önemli değil.
Sus kız. Sen var ya zalimsin. Gaddarsın gaddar. Hain. Ne haini be? Barbar.
Sen onu Mollaoğullarından kızı alıp bana gelin etmeden düşünecektin. Bırak kızı.
Bırakmam.
Çık ula dışarı. Attırma benim tepemin tasını, çık.
Kolay gelsin.
Haydi kızım sen devam et.
Çok çok bir gören olacak.
Ne yapıyor?
Allah yapma kız, bir gören olacak. Oo, ellerim buz gibi olmuş ya.
Isıtırım ben onu.
Ben nasıl gideceğim seni, dur. Gel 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 gel. Dur. Nasıl kekledik ama?
Vallahi ben abime söz verdim. Ablanı bir güzel benzetmem lazım.
Sorma ya, vallahi beni de ablam zor tuttu ha. Yoksa gidip abini bir güzel dövecektim.
Ne yapacaktın, ne yapacaktın?
Ya şaka aşkım ya. Vallahi herkesi birden idare edeceğim diye ip cambazına döndüm ha. Bir yandan ablam, bir yandan abi, bir de senin abin çıktı şimdi.
Hep burada kalsak ya, ne güzel abiler yok, ablalar yok. Hem iki genel bir olunca.
<laughs> Samanlık seyranlık olurmuş değil mi kız ha?
Lan! Kamer!
Abim, ben daha bir sözlü haddini bildiriyordum.
Abi.
Niye? Yıldız mı o?
Abi ne fark eder? Aynı soydan.
Tamam, bildir bakayım nasıl bildiriyorsun.
Tamam. Aşkım acıdı mı?
Acıdı tabii.
Kamer! Yürü kız, benim canım sıkma. Çık.
Senin bu kocan bu işi biliyor ha.
Ne yaptın? İzin aldın mı abimden?
Aldım tabii. Kuzey Mollaoğlu onur konuğu olarak düğünümüze katılacak. Hem de en önden kesin biletini. Süperim tabii. Süperim. Şahaneyim ve Kamer Kadıoğlu'nun kocasıyım.
Yok, daha değil.
O düğün olmayacak değil mi?
Olmayacak.
Alsana bunu. Al tut. Tut. Al! Öldür lan beni! Öldür sapla şu bıçağı öldür! Öldür artık beni öldür!
Of! Of! Ya ne yapıyorsun Poyraz ya? Delirdin mi sen?
Delirdim kızım. Delirttin beni. Ne yapayım? Öte yana gidip ölmüş nenemden dedemden izin mi alayım Kamer?
Benim ölmüşlerle işim yok. Ben Yıldız ablanın peşindeyim.
Lan ya. Lan Yıldız ablamdan izin aldık ya.
Evet ama düğüne gelmeyecekmiş. Demin annen söyledi.
Gelmesin Kamer. Gelmesin karıcığım. Bu da sahne ya sahne.
Ne demek sahne? Abim geliyorsa ablan da gelecek. Ya o ikisi küs kaldıkça huzur ortamı sağlanamaz, anlasana. Ben de bu savaşın ortasında düğün müğün yapmam.
Yaparsın.
Ama ben öyle hayal...
Aman sus. Bak kurban olayım. Ben ne hayal ettiğini biliyorum ama sen bir daha hayal kurma Kamer ne olur.
Ben de seni hayallerimi gerçekleştirebilecek bir adam sanmıştım. Kanatsız meleğim diyordum sana. Yanılmışım.
Tamam lan. O Yıldız o düğüne gelecek. Ama işin sonunda kanatlarımın altına alırım seni bilesin.
<laughs> Kamer. Kamer. Kamer, bak parfüm sıktım senin için ya. Gel bir kokla.
Of Poyraz! Gel kokla gel kokla deyip durma ya. Gelmeyeceğim işte, istemiyorum.
Ama ben seni doya doya koklamak istiyorum.
Ben vazgeçtim. Evlenmeyeceğim. Babamın gelmediği düğüne ben hiç gelmem.
Ne? Saçmalıyorsun şu an değil mi karıcığım? Heyecandan ne dediğini bilmiyorum bence.
Yo, gayet de biliyorum. Babamı ikna edene kadar evlenmeyeceğim seninle.
Daha geçen güne kadar böyle telli duvaklı gelin olmanın hayalini kuruyordun. Ne oldu karıcığım?
Ama ben böyle hayal etmemiştim ki. Böyle üstümde gelinliğim, babamla kol kola çıkarız o kapıdan sanıyordum. Böyle babam gözlerimin içine bakar. Sen hep benim böyle küçük kızım olarak kalacaksın der sanıyordum. Ve karşılıklı düğünde oynarız sanıyordum.
Vallahi ben de hiç böyle şeyler hayal etmiyordum Kamer.
Of! Babalarımız barışana kadar unut.
Vallahi babalarımızın barıştan anladığı tek şey hiçbir şey anlamadıkları. Bu küslük bir 20 yıl daha devam eder, ucu sağa bağa dokunur. Bak etme, eyleme.
Vallahi ya babamı ikna edersin o düğüne gelir ya da ben babamın geleceği başka bir düğün yaparım.
Kız! O ne biçim laf kız?
Sen gayet anladın. Şimdi kalk yataktan.
Ay aman aşkım dur.
Hop. Al yorganı.
Kamer. Kamer. Aşkım yapma.
Al yastığı da hadi aşağıya.
Aşkım ben senin o nur yüzünü görmeden nasıl uyuyayım bir tanem?
Nur yüzlü. Al. Al sana nur resim. Uyursun bunda sabaha kadar, tamam mı? Hadi bakalım yürü.
Ulan gene mi gol değil be?
Yürü.
Gene mi gol değil be?
Yürü hadi yürü.
Kamer.
Yürü.
Karıcığım. Kamer. Şişbaya baksana sen. Sen de mi davetlisin?
Herhalde davetliyim. Unuttun mu abimin doğum günü? Asıl senin ne işin var burada ya? Davetli misin ki sen?
Herhalde davetliyim kızım. Kayınçomun doğum günü boru mu?
Kimin kimin?
Kayınçomun.
Ex kayınçom diyecektin herhalde. Unuttun mu Poyraz Bey? Boşadın ya beni.
Ben de enişte kontenjanından yararlanırım o zaman. Neticede Kuzey abi hala eniştem. Gideyim de eniştemin elini öpeyim bari.
Hayır, önce ben öpeceğim.
Ben öpeceğim, göreceğiz.
Ben öpeceğim. Çekil şuradan. Çekil şuradan bak. Çekil.
Bak aynı şey yapıyorsun, ben öpeceğim.
Çekil şuradan. Ya, çekil.
Bak yine yaptın Kamer. Geldin beni yine böyle ittin.
Al işte yine düşürdün beni.
Kamer, bak geçen sefer de sen ittin beni ilk. Hem de geldin beni böyle ittin.
İşte bile ben seni böyle ittim ama sen beni geldin böyle ittin.
Nasıl ittin, nasıl ittin? Göstereyim istersen bir daha. Böyle ittin.
Hayır, böyle ittim.
Nasıl tokat attığını göstereyim mi?
Göster.
Böyle. Ben sana hiç kıyabilir miyim Kamer? Ben sana vurabilir miyim hiç? Söyle.
Ya Poyraz, biz ne yapıyoruz ya?
Vallahi bilmiyorum Kamer ama biz gitgide Yıldız ablamla Kuzey abiye benzemeye başladık.
Sonumuz benzemese bari.
Kamer, bak ben bir 20 yıl seni beklersem ölürüm. Gel yol yakınken barışalım ha.
Tamam barışalım.
Özledim seni, dünyamın uydusu.
Ben de seni çok özledim. Rüzgarında savruldum. Poyraz, boşamayacağım beni değil mi bir daha?
Bir daha seni boşarsam dilim tutulsun ula. Ama sen de bir daha bana vurmayacaksın, tamam mı?
Vallahi bak bir daha vurursam böyle ellerim böyle kırılsın. Poyraz.
Heh, söyle mehtabında yıkandım.
Bak biz gel en iyisi resmi nikah kıyalım ha. İşimizi sağlama bağlayalım ki böyle kolay kolay da boşamayalım ha birbirimizi.
Sen ciddisin.
Ciddiyim.
Ciddisin. Allah! Evleniyoruz kız kız!
Bir şey demeyeceğiniz mi yoksa beğenmediniz mi beni?
O kadar güzel olmuşsun ki dilimiz tutuldu.
Gerçekten mi?
Yemin olsun ki gökyüzünün en parlak yıldızı bile sönük kalır senin yanında.
Poyraz, sen de çok yakışıklı olmuşsun ama.
Maşallah. Pek yakıştılar birbirlerine.
Yok ya ben senin yanında Plüton gibi kalırım yani gezegenden sayılmam.
Öyle deme Poyraz'ım. Sen benim için bu evrendeki tek ve en hayat dolu gezegensin.
Savur kız eteklerini. Savur da rüzgarım rüzgarına kavuşsun.
Abla?
Hı.
Sen ne diyorsun? Nasıl olmuş gelinliğim?
Beğendim. <laughs> Çok güzel olmuş.
Abla, ağlıyor musun sen?
Ağlamıyorum. Bir şey döndürdü ya. Geleceğin pulu kaçtı herhalde gözüme.
Ay yok yok, ağlıyorsun sen.
Yok yok ağlamıyorum ben. Ay ya benim işim var diye onu unutmuşum ben.
Abla!
Pembe abla.
Dur kızım dur.
Anne ne durması ya? Görmüyor musun ablamın halini?
Görüyorum. Her zamanki deliliklerini görüyorum. Sen kendi mutluluğuna bak, onu boş ver.
Anne ne diyorsun sen ya? Hüngür hüngür ağlıyordu kadın. Çekil şuradan.
Kızım, kızım, kızım nerede?
Nereye? Tamam ana bir dur ben hallederim. Tamam Kamer. Kamer!
Abla! Abla dur bekle.
Kamer bir dur! Kamer!
Abla!
Kamer!
Abla!
Ya Kamer durur musun? Bekle beni bir.
Abla!
Kamer bekle.
Abla dur! Abla!
Abla ne oldu sana böyle?
Yok bir şey ya, öyle biraz tutamadım ben kendimi.
Abla sen beni böyle görünce aklına Cihan mı geldi?
Yok ya. O mesele bitti gitti kapandı.
Abla bana bak. Eğer evlenmemi istemiyorsan evlenmem. Ya düğün falan da yapmam.
Ne?
Yok yok öyle bir şey yok. Yok öyle bir şey.
Ya olur. Niye olmasın? Ya o kadar beklemişiz. Az daha beklesek ölmeyiz ya.
Ben ölürüm. Ölürüm Kamer. Vallahi ben buna söz falan veremem. Ben kalp krizi geçirebilirim her an ha.
Ölmezsin Poyraz, ölmezsin. Ablam evlenmeden evlenmeyeceğim ben. Hem o benden daha çok gelinlik giymeyi hak ediyor.
Ya siz beni yanlış anladınız ya. Benim düğünde müğünde gözüm yok.
Vallahi mı?
He, vallahi bak kızım, eğer çi kadar aklınız varsa eğer durmazsınız, bir an evvel hemen evlenirsiniz.
Ya senin ağzın bal yesin Pembe ablam ya. Evleneceğiz tabii. Hem de böyle anlı şanlı masallardaki gibi düğünle evleneceğiz. Değil mi Kamer'im?
Abla gerçekten mi diyor?
He, gerçekten. Ben bundan sonra hem olmuş yeğenlerime hem de doğacak yeğenlerime adadım kendimi.
Ya senin istediğin yeğen olsun Pembe abla ya. Biz sana boy boy yaparız. Hey be! Keyfim yerine geldi ula. Pembe abla bak sana sözüm olsun. Düğünde en çok seninle dans edeceğim ha. Bütün ordu seni konuşacak. Diyecekler ki Poyraz'ın baldızı gelinden daha çok oynamış diyecekler.
Siz mutlu olun, bana yeter. Bundan sonra ben anca öyle mutlu olurum.
Ya ablam benim ya.
<laughs> Canlarım benim ya.